Sevgili Çıldığım, Önce öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Dediğiniz gibi 7 günden bu yana maalesef modada canımız yanıyor. Son iki günde de Menteşe'de yangınlar hiç istemediğiniz şekilde seyretmeye başladı. Dün itibariyle Murat'la yangımız, yangınımız vardı, yangın vardı. Bugün itibariyle o büyük ölçüde kontrol altına alındı. O da bir sıkıntı yok. En büyük sıkıntımız şu anda gündüzde Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber gittiğimiz kavaklı Menteşe bölgesindeki yangın üst tarafta devam ediyordu. Ne yazık ki gök çukurdan da açılan şu anda bulunduğumuz Koz Ağaç Köyü'nden de sizin de gördüğünüz gibi Kozağaç Köyü'ne doğru gelmeye başladı. Bizler gerekli tepkiler şu anda almaktayız. Kozağaç Kölü'nün etrafında da iş makinesi şu anda çalışıyor. Belediye ekiplerimiz de burada da var. Ben sizlerden ricam biraz sakin olalım. Daha oldukça mesafesi var. kaymakamlığın Bildiği bilgiye göre de Umatlı, Bayır Rumatlı'daki küçük baş hayvanlarımız şehrimize ait Bayır'daki hayvan pazarına tahliyesi yapıldı. Şu anda Şengelce bölgesinde yine hayvanlara tahliyesi yapılıyor. Onun dışında şu anda Kozayş'ta da yangın karşıda gözükse de herhangi bir sıkıntı yok. Sadece gece olması nedeniyle hiçbir müdahale yapılamıyor. Artık her tarafta yangın olduğu için orman personelimizle de çok göremiyoruz. Onlar da haklı. Nerede hangi yangını müdahale edeceklerim bilemiyorlar. Ama e, içiniz rahat olsun. Yani biz şu anda gerekli tepkiler alınıyor. Kozu köyünün etrafı da gerekli bantlar açılmakta. Ben bugünleri de atlatacağımızı düşünüyorum. Bu gece bu şekilde atlatılacak. Biz sizlerden ricamız gerek köylerde oturanlar, gerekse Muğla merkezde olanlar Ayakta olacağız, uyandık olacağız. Mümkün olduğu kadar etrafımızın etrafında ufak çalı çırpı varsa bunları temizleyeceğiz. kızı da olsun, yukarıdaki Düzen Mevki olsun, o bölgede ekiplerimize beraber zaten gerekli temizliği ve bakımı yapmaktayız. Benim şimdi bunlar Osman Başkanı. Evet, sevgili hemşerilerim hepimize geçmiş olsun. İnşallah bunu da geçireceğiz. E, fakat şu anda gerçekten e, bütün Muğla genelinde Seydi Kemer'de Köyceğiz'de Muratlar'da yandı. Şu anda e, sanki soğutulmuş gibi görünüyor. Ama Kavaklıdere bölümünde oluşan yangın yeteri kadar gündüz saatlerinde etkin bir mücadele yapılıp söndürlemediği ve durdurulamadığı için e, şimdi geceleyin Koz ağacımızdayız. Koz, koz ağacın tepelerinde. Buraya doğru inme ihtimali var mı? Var. Rüzgarın durumuna bağlı. E, aşağıda yapılacak olan bir takım temizlik hareketleri, ağaçların kesilmesi, bant oluşturulması ile ilgili koz ağaçlı hemşerilerimiz, e, belediyenin ekipleri, herkes hazır vaziyette bekliyor. Jeneratörle e, beraber kesimler yapılacak ve bir bant oluşturulmaya çalışılacak. Ama belki de bizi dinleyen koz ağaçlarımıza da söylemek istiyorum Menteşe'deki yaşayan hemşerilerimize de söylemek istiyorum belki de belli saatten sonra boşaltma kararı çıkabilir. Buna göre hazırlıklı olmamız lazım ille boşaltılacak demiyorum ama boşaltma kararı çıkabilir o konuda muhakkak hazır olmanız gerekiyor ve hiçbir direniş göstermeden hemen boşaltmamız lazım. Sizin canlarınız bizim için çok önemli. Ee, şu anda sabaha kadar yangının ne şekilde, nereye evrileceğini hiç kimse bize söyleyemiyor. Ee, ormandan da bize verilen bir e, bilgi yok. Onu da söylemem lazım. Ee, ama biz yapılabilecek ne varsa halkımızla beraber, Kozağaç'taki hemşerilerimizle beraber e, yapmaya devam edeceğiz sabaha kadar. Ve inşallah yarın çok daha etkin bir mücadeleyle ile buralara serayet etmemesini, gün sahaya, evlerin olduğu yere serayet etmemesini temin etmeye çalışacağız. Bu bilgiler çerçevesinde her şeye hazırlıklı olun ama paniğe gerek yok. Takip edin. Belli aralıklarla biz size bilgiler vereceğiz. E, tahliye kararı çıkarsa hemen e, sosyal medyadan bilgiler vereceğiz, mesajlar atacağız. Buna göre kendimizi hazırlayalım. E, hepimiz için Allah hayırlısını yazsın inşallah.